Herkese merhabalar gençler. Ben Erko. Bugün sizlerle beraber tekrardan uzun zaman sonra Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ee, videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Discord adresi ve Twitch adresi açıklama kısmında var. Oradan bakarak gelirseniz çok sevinirim. Twitch'te haftanın bir ortalama üç dört günü falan yayında oluyoruz. Hem Minecraft Survival, Survival hem de Clash Royale böyle V S falan atıyoruz. Kupa maçı yapıyoruz. ikiye iki giriyoruz falan. Turnuva yapıyoruz. Ona da gelirseniz sevinirim. Clash Royale'de klanım zaten Omega. Katılabilirsiniz. Böyle yeni açıldı. İlk başta bizim sınıfta açtık. Böyle on kişi falan katıldık. Sonra yayındakiler de gelmeye başladı. Ee, Twitch zaten sol, sol alt kısımda görüyorsunuz Twitch ismimi. Oradan bakarak gelirseniz sevinirim. Belki bilmeyenler vardır aranızda. Yani o şekilde yayında birlikte oynuyoruz yani. Bazen Minecraft, bazen Valorant, bazen Clash Royale. Daha çok Clash Royale'le Minecraft yapıyoruz. Minecraft'ı bir tık daha çok yapıyorum. Yeni bir sunucuda e, Survival oynamaya başladık. Bayağı da sarıyor. Kendi sistemleri falan var. Oraya da gelirseniz sevinirim. Açıklama kısmında zaten linki var. Oradan bakarak gelirsiniz. E, Ramazan'da iftara kadar yayınlar olacak. Heh. Yüksek ihtimal full Minecraft yaparız yayınlarda. İftara kadar yayın olacak. Tabii açayım. Burada başka bir şey var mı, yok. Derseniz fazla uzatmadan hemen geçelim Dostluk Savaşı'na. Şöyle desteği göstereyim. yüz Prenses Challenge, sonra yüz Havai Fişek Challenge yapacağız. Hadi videoya geçelim. Videodan tekrar merhabalar gençler. Şöyle şunları dizmeye başlayayım biraz. Olay bu. Biraz şu taraflara daha dizeyim. Prensesi aynaya denk getirmeye çalışmam lazım. Tam dizmek için. Tekrar koy. Şöyle bir klon. Klon dedim bu arada. <laughs> Klon. Okey, güzel. Bir dakika. Gökdeniz kuleleri bir tık şey, kendi kulene yakın koy. Gökdeniz'in sesi de bu arada. Hop, eritti orayı. Kuleye yakın koy da vurmasın şeylere. Bombacı attı bak oraya. Kendi kulene yakın koy. Oy. Eritmeye başladı. <laughs> Bir golem gidiyor full. Dev de eridi. Bir tane daha klon. Ver klonu. Burada şu an full klon var. Normal hiç yok. dört beş tane var arada sadece. Bunu da koydum. Bir tane daha klon. Erimeye başladı lan. Sen savunmaya geç şu an. Savunmaya çalış.
Şu an orada yüz tane vardır lan bu arada. Bir işsiz varsa <laughs> videodan sayabilir. As. O ne lan öyle? Soldaki şeylere de saldırıyor. Bak bak deve bak. Yok oldu. Vur bir tane. Oy. <laughs> Efsaneydi. Dur bunu bir el daha yapalım gel. Bunu bir el daha yapacağız. Sonra iki elde havai fişek challenge'ını yapalım. Gel buna tekrar gel. Direkt şunları soldan bırak. Sen şey binaları kendi kulenin yakınlarına koy biraz. O taraflara koy. Onunla. Prensesi aynaya tam denk getirmeye çalışayım. Bir klon. Tamam felaket. Vurma prensesleri. Heh. Lan salla bu iskeletlere falan vursun. Şu an eritmeye başladı ha. Daha kısa sürdü. Bak bombacı bomba attı, işlemedi bomba. <laughs> Daha kısa sürecek. Bak bombacı <laughs> bombasını atamadı. Bak ortaya bir tane kolon geliyor. Hop. Bir tane daha. Bu sefer daha güzel oldu bu arada. Eritiyor şu an, eritiyor. Bir tane daha koy, bir tane daha koy. Salma bu arada, salma. Savun. Ya salma dedim gitti. Neyse senlik bir şey yok zaten. Şey yapamazsın, orada bin tane prenses var. Şimdi havai fişek şeyine geçeceğim. Bir prenses çıkarıp havai fişek koyacağım sadece oraya. Gel bakayım. Bu arada Gökdeniz bu sefer şey yap. Bir şey çıkar, onun yerine ok koy. Bekle ben neye çıkaracağını göstereyim. Bak buz ruhunu çıkar. Onun yerine ok koy. Senin bir kuleni aldığım zaman o tarafı okla şey yap. Ben diğer taraftan almaya çalışayım. Daha uzun olsun. Almışındır. Attım sana gene.
O havai fişeklerin geldiği kısma ok at, sonra ben diğer taraftan saldırmaya başlayacağım. Kuleyi aldığım zaman ok at oraya. Bu havai fişek burada daha güzel olacak ha. Tabii oraya kadar gitmesen iyiydi. Tamam, sıkıntı yok. Bombacıyı biraz geri at ya. Çok vuruyor. <laughs> Ayna bastım. Bir tane klon geliyor oraya. O eritmeye başladı prenses gibi. Prensesin daha iyi oluyor ha. Şu an sayısı az ama öküz gibi eritiyor. Bas şunu da. Bir tane daha bastım klon. Bir tane daha. Oy. Geliyor oğlum. Geliyor. Ok at ok at heh. Nasıl eridi lan bir anda öyle? Tamam, şimdi diğer taraftan yardırıyorum. İskeletleri kullandık. Ya oğlum prensesi aynı ele atacaktım, yanlış yaptım. Sıkıntı yok. Şuraya bir tane klon. Geliyor. Bir tane daha klon. Eritmeye başladı. <laughs> Sakın ok atma bu arada. Sıçarız. üç taç üç taç üç taç. Gelirim üç taç. Savunamazsın bu arada orayı. De sen de savunamazsın. <laughs> Ben bile savunamam. Bu ne lan böyle? Özgür Suriye ordusu. Bas klonu. Vallahi bilgisayar kastı az önce. <laughs> Bilgisayar kastı. Çok iyiydi lan, gel. Gel son kez. Havai fişek daha güzel oldu şeyden. Prensesten daha güzel oldu. Gel bakayım son kez.
Attım. Tamam. Bu en iyisi olacak şimdi. Basacağım. Ya. Daha şey atmadan attım lan klonu. Biraz yanlış oldu da boşver. At bana klonu. Hızlı hızlı hızlı. Daha havai fişek doğmadan klonu atıyorum oraya. İyi gene şu an. Bas gene havai fişek. At klonu. Oy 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 oy. Bas oğlum havai, havai fişeği. Kasmaya başladı bu arada biraz ha. <laughs>
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Bu kadar bilgisayar makine gibi olsa da kasıyor şu an. Tam attığı kısımda kasıyor. Nasıl bir kasma şeyi lan?
I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Bas oğlum bas oğlum. Sen kasmaya başladı bu ya. Gökdeniz senin de şu an öküz gibi kasıyordur. Bombacı kulesi işlemedi oraya. Yalnız şu an en taşaklısı oldu ha. Bu ne lan? <laughs> Gökdeniz bunu ekran görüntüsü al. Ekran görüntüsü al. Seri <laughs> bir görüntüyü kaçırmayalım. Bu ne oğlum böyle? O bomba biraz işi bozdu ama olsun, sıkıntı yok. Ok atma oraya, boş ver. Ben direkt üç taşa geliyorum. Sen savunmaya... Neyse boş ver. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben gene geliyorum. Diğer taraftan gelmeyeceğim. Direkt dümdüz geleceğim. Ben biriktiririm orayı. At havai fişeği. Bas kulunu.
Tamam sal orayı sal. Atma bir şey. Bakayım üç taş alacak mı bu kadar kısa sürede? Oğlum bir tane vurun. Bir tane vur. Bir tane vur. beş saniye falan olsa alırdı da. Neyse boşver. Güzeldi gene. O ortalarda falan bin tane oldu ya, orası çok güzeldi. <laughs> Neyse tamam güzeldi. Eyvallah Gökdeniz, eline sağlık. Çok sağlam aldık ha. bin tane oldu orası. Ben bin tane olmuştur. E, bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız video like atıp abo- abone olursanız sevinirim. Twitch'e de gelmeyi unutmayın. <clears throat> Haftanın bir en az günü falan açıyorum. Hafta sonu daha çok açıyorum. Hafta içi de geceleri açıyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmına koyacağım linki. Ee, eğer severseniz daha fazla yaparız bu tarz videolar. Çünkü çok sarıyor. Yani ortalarda falan bilgisayar kasmaya başladı o derece. Ee, hadi görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yayınlara da gelmeyi unutmayın tekrar. Discord'a katılırsanız sevinirim. Çekiliş var bu arada Discord'da. Şu an bu videoyu attığımda çekiliş olacak. Yani Discord'da V I P çekiliş var. Discord'da rol alıyorsunuz. O şekilde. Hadi görüşürüz chat. Bay bay.